Merhabalar, ben Yüksel, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda bir wayuu çalışması yapmak istedim. Ee, çünkü kanalımda hiç e, bu çalışmaya fırsat olup da e, başlamamıştım. E, Çanta Turkuaz Instagram sayfamda e, bayağı var modellerim. E, büyüğü, küçüğü, kılacı hepsi var ama nedense kanalda e, ancak şimdi olabildi. Şöyle basit, çok basit bir desen. E, kalınca ipler kullandım. Belki bu videoda ilk yapanlar olabilir, başlayanlar olabilir. E, belki de e, çok isteyip de çok zor olduğu için, hani zor göründüğü için yapmak istemeyenler olabilir. Hayır, hiç zor değil. E, belki bu videoyla bir adım atacaksınız e, wayuu örmeye. O yüzden onu da düşünerek basit, küçük bir yürüyüş çantası ve basit bir desen ve kalın ipler. Genelde wayuu e, çok renkli, ne kadar içinde e, renk varsa hepsi birden içinden yürütülerek örülen bir örgüdür. E, bu yüzden de ince ipler kullanılır. Ben daha az ip kullanarak daha basit bir desenle şu iplik geçişleri, örmesi, e, tabanının başlangıcı, bunları göstermek istedim. Ve bunu ilk yapanlar için biraz kalınca bir iple yapmak istedim ki e, örmesi hiç de öyle zor olmadığını göstermek için. Alize Cotton Gold Plus ip. İlla bu değil tabii ki. Hatta e, normal e, wayuu örgülerde bunlar hiç kullanılmaz. Daha inceleri kullanılır. Bilgiler bu şekilde. E, burada beş yedi milimetre diyor tabii ki kalın olduğu için, ama biz çanta ve de wayuu öreceğimiz için ben üç numara tığ kullanıyorum. Tabanından biraz bahsedeyim. yirmi üç zincir çekiyoruz. Sonrasında zincirlere bir çift bir tek, bir çift bir tek batarak bir tarafı otuz beş, sonra diğer tarafı dönüyoruz. Çift battığımız yere çift, tek battığımız yere tek batarak başa geliyoruz ve yetmiş sık iğne oluyor. Şey, e, zincir oluyor. E, bu yetmiş, e, yirmi üç zincir ve yetmiş ilmek üzerinden çantayı e, örmeye başlıyoruz. yirmi üç zincir çektim. E, gevşek zincir çekin. Çünkü çift çifte batacağımız yerler var. E, taban kısmı e, küçük kalmasın altta. E, çirkin durur çünkü. Şu kırmızı olan gözükenler de zincir. Zincir sayıları. Şu V'ler çift batış, şu direkler de tek. Zaten desenin ve e, bu e, tabanın sayılarını videonun sonunda ekleyeceğim.
Şöyle çekeyim. yirmi üç zincirden sonra bir tane fazladan zincir çekiyorum ve hemen yanına, yanındaki zincire bir, iki kere batıyorum aynı yere. Çiftle başlamıştık çünkü. Çift başlıyoruz, çift bitiriyoruz sık iğneleri. Sonra tek, sonrasında çift. Bir, aynı yere iki. Sonra tek, sonrasında çift. Bu şekilde e, zincir bitene kadar çift tek çift tek olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Çift batarak sırayı bitirdim. Böyle bir görüntü. Çünkü tek tarafı örüldü daha ve e, çift battığımız e, sık iğneler yüzünden bu biraz volanlandı. Karşılığını ördüğümüz zaman dümdüz olacak. Bunu böyle örmemizin sebebi, yani e, normal çanta, niye normal çanta e, gibi tek tek batmıyoruz derseniz, e, bu sık iğne çantalarda, yani wayuu'larda e, yukarı çıktıkça çanta örgüsü e, desen döner, bir de daralabilir. E, bu deformasyonlar olmaması için taban kısmını biraz e, fazla ilmekle çalışıyoruz ki yukarı doğru daralmasın, e, desen dönmesin. Bu da e, wayuu'nun başlangıç tekniği. Şimdi iki tane sık iğne ile bitirmiştik sırayı. Karşılığını öreceğiz, öreceğiz. Şu ipi de arada kaybedelim. Gene o iki son battığımız yere bir iki kere daha batıyoruz. Karşılığı çünkü. Karşı sırası. Sonrası tek. Bir tane batıyoruz. Sonrası gene iki. Yani iki battığımız yere iki. Yani e, şey yapmayalım. Kafamıza göre değil. E, iki battığımız yere iki. Tek battığımız yere gene tek batalım. Tek battığım yerdeyim. Tek. Sonra gene iki. Sırayı bu şekilde diğer başa kadar örüyorum. Sıra sonundayım. Son çifte battım ve ilk yaptığım sık iğneye bağladım. E, bunu bir kere yapıyoruz. Çünkü wayuu döne döne örülen bir örgü. E, ek yeri olmuyor wayuu'da. Bunu bir kere taban olduğu için yapıyorum. Şimdi artık desene başlayacağımız için ben ipleri de örgüye dahil ediyorum. Şöyle E, bu renklerin içerisinde tabii ki kırmızı da var. Çiçeklerini e, gösteriyor. Yalnız o kadar az yerde kullanılmış ki e, hemen bunu e, ipe takmak istemedim. Gerekli yerlerde e, takacağım ipi. E, eğer çok çiçek olduğu gene de belli olmazsa bunlara sonradan kendi ipiyle kabartılar yapabilirim. Gene kendi kırmızı ipiyle. Şimdi bu deseni ben önce e, yirmi altı ilmek üzerinden yapmak için hazırlamıştım. O yüzden e, birden yirmi altıya kadar, e, yani şu desenden sonra ikişer tane fazla e, desen e, şey e, boş beyaz e, örgü bırakmıştım ilmek. E, dar oldu. Yani bu desen bu şekilde yirmi altı ilmekle dar oldu. O yüzden ben bunun e, şu beyaz olan şu ana rengini fazlalaştırdım ilmekleri. E, otuz beşe çıkardım ki e, şuradaki yükseklik eniyle e, orantılı olsun diye. O yüzden şimdi bu deseni bu otuz beş ilmeğe tam ortasına gelecek şekilde yerleştireceğim. Yani şu ipleri de şöyle koyuyorum ve bir zincir çekip kilitliyorum. Dediğim gibi artık bundan sonra döne döne öreceğiz. Şöyle hemen dibine, dibine ve şu arkadaki loblara batıyoruz. Yani arka kanatlara batarak örüyoruz ve çanta bitene kadar hep o şekilde öreceğiz. Hemen gene arka loba battım, ördüm. Gene öyle hemen yanındakine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi şu elimizde tuttuğumuz ipler ne çok gevşek ne de çok gergin olsun. E, normal bir tansiyonda tutalım ki şu arkada, yoksa e, bol olursa top top ipler çıkar. Gergin olduğunda da örgüyü toplar. Örgünün kendi halinde olması gerekiyor. Hiç sıkıştırmadan.
Ne sıkı ne gevşek. Şurada hafif bir e, gerginlik yapacaksınız, yeterli. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki bu tarafta bırakıyorum beyaz örgüyü. Bu tarafta da on bir tane bırakacağım. Deseni tam oturtmuş olacağım. Şimdi son ilmekte kahverengiye şuraya geçeceğimiz için ipi tığın üzerine alıyorum. Son ilmek hareketiyle ilmeği tamamlıyorum ama kahverengiyle. Şimdi şuradan da beyazı biraz oturtalım. Şimdi kahverengiyi örüyoruz. on iki ilmekte kahverengi. Gene arka loba batarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinciyi yaparken şurada bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Son ilmek hareketini beyazla, yani diğer renkli yapıyorum ve renk değişiyor. Buraya da on bir ilmek örüyoruz. Sıra sonuna geldim. E, deseni kurdum. E, ben tek tarafa, yani çantanın bir yüzüne yapmak istiyorum deseni. Siz her iki tarafta istiyorum derseniz e, buraya kadar yarısını ördük zaten. Diğer yarısı da burada. Burada ne ördüysek, hangi ilmek sayısını, hangi rengi kullandıysak aynısını buraya da yapıyoruz. Çok basit zaten. E, bunu da örerseniz, yani bu şekilde örerseniz e, çantanın her iki yüzünde de desen olur. Ben e, tek tarafta olduğunu e, yeterli gördüm. O yüzden çantanın bir yüzüne desen kuruyorum. Bu tarafı beyaz iple dümdüz örerek başlangıç yerine kadar geliyorum. Şimdi diğer sırayı da ördüm. Başladığımız yere geldim. E, wayuu yuvarlak örüleceği için artık e, sıra başlarına ip e, bağlamak, kitlemek yok. Hemen bir üzerine örerek, hiç ek yapmadan dümdüz örerek geçiyoruz. Wayu'da hiçbir zaman ek yeri olmaz. Yuvarlak örün, örülür. Bu şekilde Böyle örüyoruz. Şimdi e, şu kahverengi bir tane artıyor. Şu yanlardan büyüyor. Sonra diğer sırada gene birer tane büyüyor. Yani on iki idi. on dört oluyor. on altı, on altı. Şu iki sırada birbirinin aynısı. Ben şu kahverengiler bitene kadar örmeye devam ediyorum. E, kaktüs başlayana kadar. E, desenin kahverengi olan yerinden bir, iki, üç, dört, beş beyaz ilmek örüyorum. beş de burada var. Ortada altı yeşil renk var. Kaktüs başlıyor. bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. beşinci ilmeği örerken renk değiştireceğim. Şöyle şu beşinci ilmek. Şöyle alıp tamamlamadan önce rengi değiştiriyorum. Diğer renkle ilmeği tamamlıyorum. Sonra onu alıyorum ve diğer ilmeğin, ilmeğin ipini şöyle oturtuyorum iyice çok çekmeden ve desen takip etmeye başlıyoruz. Yine altı sık iğne örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi gene kahverengiye geç, e, beyaza geçeceğim. Şu ilmek daha son hareketi yapma, ya, e, son hareketi yapmıyoruz. Gene aynı renkle bırakıyoruz yarım. Hangi ipi geçireceksek son hareketi onunla yapıp rengi değiştiriyoruz. Sonra şu rengi son ördüğümüzü de şöyle biraz geriyoruz. beş sık iğne daha örüp deseni tamamlıyoruz. dört, beş. Şu kahverengi kısmı ve kaktüsün ilk sırasını ördüm. Zaten bir, iki, üç, dört sıra sürekli bunun aynı örgünün tekrarı. İlk sırayı ördüm. üç sıra daha aynısını öreceğim. Şu gördüğümüz sırayı üç kere daha örüyorum. dört oluyor. Evet, dört sırayı ördüm ve dokuzuncu sıranın gene e, kaktüse kadar beyaz ilmeklerini ördüm. Şimdi yeşile geçiş yapacağım. Şöyle elimdeki ipi yeşili alıyorum. Geçiriyorum ilmekten.
Şuradan biraz sıkıştırıp kaktüsteki ilmekleri örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi e, bir altı daha, şöyle bir altı daha devam ediyor. Kaktüs deseni büyüyor. Yukarı doğru artıyor e, ilmekleri. Bir altı tane daha örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı örerken hemen beyazı ilmekten geçiriyorum. Şöyle şuradan da tutuyorum ipi ve artık bundan sonra beyaz. Arkada da desen olmadığı için e, çevresini dolaşıyorum çantanın. Tekrar şurada desen artıyor. Bir tane şuradan bir tane artıyor ve diğerinden de bir tane artarak devam ediyor. Ben e, şu zaten görünen desenleri örerek şu kırmızı çiçeğin başlangıcına kadar örüyorum. Şimdi e, on üçüncü sırada şu kırmızı kaktüsün çiçekleri e, yapı örülecek. E, ve biz sürekli üç iple çalıştık. Yeşil, beyaz ve kahverengi. Bu ip, üç ipi bozmamamız gerekiyor. E, çünkü örgünün dokusu bozulur. Şurada kahverengiyle zaten işimiz bitmişti. Başka kahverengiyle örecek yer yok desende. Kırmızı başlıyor. Hemen şurada kahverengiyi kesiyorum. Kırmızı başlamadan önce kahverengiyi artık kullanmıyoruz. Onun yerine kırmızı rengi ekliyorum. Gene ipi üç tane olmuş oluyor. Şu şekilde ekliyorum. Yani şu örgünün arasına koyuyorum.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yeşil var. Sonrasında iki kırmızı var. iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncu ilmekte hemen tığla kırmızıyı alıyorum. Şöyle oturtuyorum son rengi ve iki kırmızı örüyorum. iki ilmek. Sonra tekrar şöyle yeşili alıyorum. İlmekten geçiriyorum. Bir tane de yeşil var önünde. Şöyle ördüğümü alıyorum elime ve tam e, hizasına kadar hafif çekiyorum. Bir tane yeşil, sonra beyaza geçiyor. Beyazı alıyorum. İki tane beyaz öreceğiz. Şöyle yeşili ördüğüm, son ördüğümü şöyle tutuyorum ve hemen yanına bir, iki beyaz örüyorum. Sonra beş tane yeşil örmem gerekiyor. Yeşili alıyorum, geçiriyorum ve beş tane yeşil örüyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi beyazı geçiriyorum ilmekten. Şöyle yeşili tutuyorum, hafif yerleştiriyorum örgüye ve artık düz desen. Bu şekilde rengimizi de değiştirdik. Kahverengiyi çıkardık ve kırmızıyı koyduk. Çünkü bundan sonra kırmızı gerekiyor. Diğerini de çıkardık çünkü sürekli üç ip çalıştığımız için bir dördüncüyü katarsak e, doku bozulur. O yüzden e, en azından şu üç renk bile, yani üç renkle çalışmak bile wayuu hakkında e, bir e, bilginizin olmasını sağlar. Mantığını anlarsınız. Az iple, basit desenle çalışarak önce mantığını anlarsınız. Kalın iple daha kolay çalışırsınız. Bunu yaptıktan sonra, yani böyle basit bir örnekten sonra fazla renklerle daha değişik, daha güzel desenler yapmak daha kolay olur sizin için. O yüzden kalın ipleri tercih etmemin sebebi buydu. Şimdi bundan sonra artık desen takip ederek yirmi beşinci sıraya kadar ben örmeye devam edeceğim. Burada ne yaptıysak hepsini, e, aynısını, yani desen takip, zaten buraya kadar desen takip ederek geldik. Bundan sonra desen takip ederek, e, yirmi beşinci sıraya kadar geliyoruz. E, evet, çanta bitti örgüsü. E, desen ortaya çıktı. Gayet hoş bir, e, çanta oldu. Bu büyük bir telefon ve içine gayet güzel bir şekilde sığıyor. Şimdi şu ağız kısmını ters sık iğne olarak ördüm. Yani düz bırakıp, e, kaydırma yöntemiyle de, e, geçebilirdim ama bu daha hoşuma gidiyor. Daha güzel duruyor çantada. Şöyle kısaca göstereyim. Her sık iğnenin içine batıp bu şekilde örüyoruz. E, başka videolarımda zaten bunu birkaç kere göstermiştim. O yüzden uzatmak istemedim. Şöyle kısa bir hatırlatma yapayım. Şöyle her sık iğnenin üzerine batarak bu tarafa değil ters yöne örüyoruz. Ve bu şekilde bu çantanın zaten şuraya kadar ördüm mü bitiyor. Bundan sonra da sapına başlıyoruz. İki zincir çekiyorum sapı için. Hemen şu alttaki iki ilmeği alıyorum. Şuraya, e, kalın bir başlangıç yapıyorum. E, zayıf durmasın sapın başlangıcı diye. Kalınca bir başlangıç yapıyorum. İki zincir çekiyorum, çeviriyorum, araya batıyorum. İki kere de çıkıyorum. İkili trabzan. Çeviriyorum. İki zincir. Bunu gene, e, daha önceki çantalarda yaptığım bir sap şekli, zincir örgü bu. İki zincir çeviriyorum. Üzerine alıp şu arada boşluklar oluşuyor zincir gibi. Bunların içine batıyorum. Hep çevire çevire. Çantayı çevire çevire örüyorum. Gene iki zincir üzerine doluyorum. Şu arada bakın şu boşluklar oluyor. Zincir görüntüsü oluşuyor. Onun tam ortasına boşluğa batıyorum. Gene iki zincir üzerine doluyorum. Çevirip şu aradaki boşluğa ikili trabzan. Bu şekilde çanta sapını bitiriyorum. Şöyle bir zincir görüntüsü oluşuyor. Bir, iki zincir çeviriyorum. Üzerine alıyorum ve aradaki şu boşluğa ikili trabzan.
Çeviriyorum. İki zincir. Şu aradaki boşluğa ikili trabzan. Bu şekilde sapı örüyorum. Şimdi şunu hemen sapı karşı tarafa sağlam bir şekilde bağlıyorum. Bir de karşılığından şöyle bir kere daha ortalıyorum sapı ve burada kesiyorum. İpi içeride kaybedeceğim ve çantamız bitmiş oluyor. Yardımcı olabildiysem sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız ve bundan sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.